Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün kanalımıza biraz anlık sıra dışı bir görüntü atmak istedik. Bizler Rize'de yaşıyoruz. Daha önce de bahsetmiştik. Şu anda da Güneysu ilçesi sınırları içerisinde ciddi bir sel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi araçlar da zor ilerliyor. Derenin yaklaşık beş metre civarında duvarları var. Şu an yaklaşık üç metre civarında bir su yüksekliği var. Derenin akı, akışına göre diyelim. Çok yoğun bir çamur kokusu geliyor. Şu anda alabiliyorum. Büyük kütükler gördüğünüz gibi bakın. Muhtemelen bunlar menfezleri tıkıyor. Bakın araç şu anda geri gitmeye çalışıyor ama gidemiyor. Bir, bir çamur geliyor yukarıdan. Evet, Rize'nin Güneysu ilçesindeyiz. Yaklaşık üç saattir aralıksız bir sağanak yağış var. Güneysu Deresi bu şekilde, özellikle dağlardan çamurla beraber e, menfezlere gelen odunlar var, taş parçaları var. Bunlar da yolu tıkıyor. Şu anda bu çekimi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi lojmanlarından yapıyorum.
Şu anda çamurlu su bizim kampüs alanımız içerisine de girmeye başladı. Gördüğünüz gibi çok ciddi şimşek çakıyor. Araçlar ilerlemekte güçlük çekiyor. Bugün öğleden sonra başlayan yağış yaklaşık üç saattir sağanak şeklinde devam ediyor. Şu anda araçların ilerlemesi oldukça zorlaştı. Derede ürkütücü bir şekilde akıyor.